Merhaba çocuklar, benim adım Mavi Yıldız. Ben bugün size bir Kızılderili masalı okuyacağım. Masalımızın adı Bulutlardaki Çocuklar. Hazırsak başlıyorum. Bütün hayvanlar ile insanların dostça yaşadığı, kır kurdunun ve dağ aslanının bile sizinle gülüp oynaştığı güzel zamanlar vardı. O zamanlarda güzel bir vadide küçük bir kız ve erkek kardeş yaşardı. Bu vadi çok şirin bir yerdi. Dünya üzerinde burası kadar eğlenceli bir başka oyun alanı daha yoktu. Kilometrelerce uzunlukta yeşil bir halıya benziyordu. Rüzgarda sallanan uzun çimler denizdeki dalgaları andırıyordu. Güzel vadide her renkten çiçek açardı. Bol bol çilek vardı. Yaz havası kuşların şarkılarıyla dolardı. Hepsinden güzeli burada korkacak hiçbir şey yoktu. Çocuklar gönüllerince dolaşabiliyor, neşeli kelebekleri izliyor, sincaplar ve tavşanlarla arkadaş oluyor ya da arıların bal yaptıkları ağaçlara uçuşunu seyrediyorlardı. Vahşi hayvanlara gelince işler bugünkünden çok farklıydı. Zavallı hayvanlar kafeslerde tutulup yüksek çitlerin ardında bir avuç toprağa hapsedilmiyorlardı. O güzel vadide hayvanlar olmaları gerektiği gibi özgür ve mutlulardı. Ayı kocaman ve pek tembeldi ama hoş tabiatlı bir arkadaştı. Yazın dut ve bal yer, kış olunca da kayalar arasındaki mağarasına gidip bahara kadar uyurdu. Geyik, nazik olmasının yanında koyunlar kadar uysaldı. Ve çocukların oyun oynadığı yerde biten ince çimleri biçmeye gelirdi sık sık. Çocuklar bütün hayvanları çok seviyorlardı. Hayvanlar da onları tabii. Ama en sevdikleri iki özel hayvan vardı. Kır tavşanı ve antilop. Kır tavşanının upuzun bacakları ve eşeklerinkine benzeyen kulakları vardı. Onun cüssesinde hiçbir hayvan onun kadar yükseğe zıplayamazdı. Ama tabii antilop ondan çok daha yükseğe zıplayabiliyordu. Kısa boynuzlu, ince bacaklı bu güzel hayvan rüzgardan bile hızlı koşardı. Vadiyi yaşamak için böyle güzel bir yer kılan bir başka şey de içinden geçen nehirdi. Berrak ve serin sularından içmek, sıcak yaz günlerinde yıkanmak üzere dört bir yandan bu nehre gelen hayvanlar vardı. Nehir kenarındaki alçak gölet sanki küçük kız ve oğlan için yapılmıştı. Arkadaşları kuzgunun kürek gibi düz bir kuyruğu ve ördek gibi perdeli ayakları vardı. Çocuklara daha yürümeye yeni başlamışken yüzmeyi öğretmişti. Sıcak günlerde gölette yüzüp etrafa su sıçratmak en büyük keyiflerindendi. Yaz ortasında bir gün su öyle güzeldi ki her zamankinden daha uzun süre kaldılar gölette. Sudan çıktıklarında iyice yorgun düşmüşlerdi. Biraz da üşüdükleri için kurulanıp ısınabilecekleri bir yer aradılar etrafta.
Hadi şu üzeri yosunla kaplı büyük kayaya çıkalım dedi oğlan. Daha önce hiç yapmadık bunu. Çok eğlenceli olacak eminim. Bunun üzerine bir iki metre yüksekliğindeki kayanın yanına tırmanıp kardeşini de yukarı çekti. Sonra dinlenmek için uzandılar. Hiç niyetleri olmamasına rağmen hemen uyuyakaldılar. Nasıl oldu kimse bilmiyor ama tam o anda kaya yükselmeye başladı. Yükseldi, yükseldi. Ta ağaçların tepesine kadar ulaştı. Bu arada anne ve babaları her yerde onları arıyordu. Ama nafile, çocuklardan hiç iz yoktu. Kimse kayaya tırmanırken onları görmemişti. Herkes öyle endişeliydi ki çocukların nerede olduğunu fark edemiyorlardı. Anne babaları her yerine dolaşarak karşılarına çıkanlara sordu. Antilop, küçük kızımız ve oğlumuzu gördün mü? Peki sen kır tavşanı, sen gördün mü onları? Ama hayvanların hiçbiri çocukları görmemişti. Nihayet hayvanların en akıllısı olan kır kurdu çıktı karşılarına. Güçlü burnu sayesinde vadiyi dolaşırken her kokuyu alırdı. Ona da aynı soruyu sordular. Hayır, çocukları görmedim, dedi kır kurdu. Uzun zamandır görmüyorum onları. Ama burnum koku almak ve beynim de düşünmek için verilmiş bana. Yani benden daha iyi kim yardımcı olabilir ki size? Üçü birlikte nehir kenarından geçtiler. Kısa süre sonra çocukların yüzmekte olduğu gölete geldiler. Kır kurdu kokladı durdu. Burnunu yere koyarak koşturdu. Sonra doğruca kayaya gitti. Ön ayaklarını yetişebildiği kadar yükseğe kaldırdı ve tekrar kokladı. Hmm, diye mırıldandı. Kartal gibi uçamam. Kuzgun gibi yüzemem. Ama ayı gibi aptal ve kır tavşanı kadar cahil de değilim. Burnum beni bugüne dek hiç yanıltmadı. Küçük kızınız ve oğlunuz şu kayanın üzerinde olmalı. Peki ama nasıl çıkmışlar oraya diye sordu anne ve baba. Çünkü kaya artık bulutların arasına kadar yükselmişti ve tepesi gözükmüyordu. Sormanız gereken soru bu değil, dedi kırkurdu sert bir ses tonuyla. Bilmediği şeyler olduğunu kabul etmeye istekli değildi. Gerçekten de sormanız gereken soru bu değil. Herkes bunu sorabilir. Sormaya değer tek bir soru var. Onları aşağı nasıl indireceğiz? Bunun üzerine bütün hayvanları çağırıp ne yapabileceklerini konuştular. Ayı söz aldı. Kollarımı kayanın etrafına sarabilsem tırmanabilirdim. Ama kaya çok büyük. Tilki dedi ki, tepe değil de sadece derin bir delik olsaydı size yardım edebilirdim. Kuzguna geldi sıra. Ah, su üstünden yüzerek ulaşabileceğim bir yer olsaydı hemen girip getirirdim çocukları.
Ama bu tür konuşmalar onları bir yere götürmediği için zıplamayı denemeye karar verdiler. Başka bir yol yok gibi gelmişti. Her biri kendine düşen görevi yerine getirmeyi çok istediğinden ilk olarak en küçük hayvanın denemesine izin verdiler. Bunun üzerine fare komik ve kısa bir atlayış yaptı. El kadar yükselebilmişti ancak. Sincap biraz daha yükseğe çıktı. Kır tavşanı hayatının en büyük sıçrayışını yaptı, neredeyse belini kıracaktı ama çabası sonuçsuz kaldı. Antilop havada uçtu adeta. Neyse ki zarar görmeden yere indi. Nihayet dağ aslanı iyi bir başlangıç yapabilmek için önce geriye doğru yürüdü, sonra uzun adımlarla kayaya koştu, yukarı doğru sıçradı ama sırtı üzerine düşüp yuvarlandı. Hepsinden yükseğe sıçramıştı. Ama bu bile taşın yukarısının çok aşağısında kalmıştı. Kimse bundan sonra ne yapılması gerektiğini bilmiyordu. Sanki küçük kız ve oğlanın bulutlar arasında sonsuza dek uyuması gerekecek gibiydi. Sonra birden incecik bir ses işitildi.
İzin verirseniz bir de ben denesem. Kayaya tırmanabilirim belki.
Kim konuşuyor diye etraflarına bakınca önce kimseyi göremediler. Kır kurdunun onlarla dalga geçtiğini düşündüler. Ama kır kurdu da diğer herkes kadar şaşkındı.
Bekleyin bir dakika, olabildiğince hızlı gelmeye çalışıyorum.
Dedi ince ses. Sonra çimenlerin arasından bir solucan çıktı. Sırtını kamburlaştırıp kendini öne çeke çeke yanlarına gelmişti küçük bir solucan. Ho, ho, dedi dağ aslanı derin bir sesle. Kendini saygısızlığa uğramış hissettiği zamanlarda hep böyle konuşurdu. Ho! Ömrünüzde böyle bir terbiyesizlik duydunuz mu? Eğer koskoca aslan olarak ben başaramadıysam bu işi, senin gibi sefil bir solucan nasıl başaracak söyle bakalım. Düpedüz aptallık dedi kır tavşanı. Başka bir şey değil. Ömrümde böyle bir kibir görmedim ben. Ne var ki epeyce konuştuktan sonra solucanın da denemesine izin vermekten zarar gelmeyeceğine karar verdiler. Böylece solucan yavaşça kayaya doğru ilerleyip tırmanmaya başladı. Birkaç dakika sonra kır tavşanının atladığından yükseğe ulaşmıştı. Çok geçmeden aslandan bile yükseğe çıkmıştı. Kısa süre sonra gözden kayboldu. Gece gündüz tırmanarak sihirli kayanın tepesine çıkmak solucanın bir ayını aldı. Oraya ulaşınca küçük kız ve oğlanı uyandırdı. Çocuklar nerede olduklarını görünce çok şaşırdılar. Sonra solucan başka kimsenin bilmediği bir yoldan onları aşağı götürdü.
Yani sabır ve direnç sayesinde o zayıf ve küçük hayvan kocaman ayının ya da kudretli aslanın asla başaramayacağı bir işi başarmış oldu. Bu çok çok uzun zaman önce olmuştu. Bugün o vadide aslanlar ya da ayılar kalmadı. Kimsenin onları aklına getirdiği de yok. Ama herkes solucanı hatırlıyor. Çünkü büyük kaya hala yerinde duruyor. Kızılderililer kayaya solucanın adını verdiler. Ona Tutuk Anula diyorlar. Küçük bir arkadaş için büyük bir isim, evet. Ama başardığı büyük ve cesur işe bakacak olursak ona yaraşan bir ad. Umarım hoşunuza gitmiştir.